Which of the following questions does not have an answer in the text? Seçenekteki soruların hangisinin cevabını metinde bulamayız, metinde yoktur diye sorulmuş. Hemen bakalım. D şıkkından başlıyorum. How long does it take Göktürk two to turn around the Earth? Göktürk ikinin dünya etrafında dönmesi ne kadar sürmektedir demiş. Hemen bakalım metnimize. Burada dünya etrafında doksan sekiz dakikada bir döndüğünü, tamamladığını söylemiş. D şıkkına cevap bulduk. When did Göktürk two land on the orbit? Göktürk iki yörüngede ne zaman oturdu, ne zaman yörüngeye çıktı diye sorulmuş. Baktığımızda and placed the orbit at sixteen twenty-six on December. Aralık'ta saat on altı yirmi altıda olduğunu söylemişler. Dolayısıyla C şıkkına da cevap bulduk. Where did they launch Göktürk two from? Göktürk iki nereden ateşlendi, nereden yollandı diye sorulmuş. Fakat bununla ilgili herhangi bir bilgi yer almamakta metinde. Dolayısıyla B şıkkı cevabımız olabilir. A şıkkına bakalım. What was the mission of Göktürk two? Göktürk ikinin görevi nedir diye sorulmuş, neydi diye sorulmuş. Baktığımızda burada this satellite to take images from the any point in the world. Dünyanın herhangi bir noktasının fotoğraflarını çekmek ve dünyanın yörüngesinde dolaşmak olduğunu söylemiş metinde, gazetede. Dolayısıyla A şıkkı da cevabını buldu. Bizim için cevap B şıkkı olacak. Which of the following is correct according to the text above? Metinlere göre seçeneklerin hangisi doğrudur diye sorulmuş. Hemen şıklarımıza bakalım ve metinlerdeki cevaplarını, karşılaştırmalı yerlerini bulalım. D şıkkından başlıyorum. Ansari spent more days in space than Simonyi. Ansari uzayda Simonyi'den daha fazla zaman harcamıştır demiş. Hemen bakalım. Onun yolculuğu on iki gün sürmüş. Simonyi'nin ise iki defa olmak üzere on beş gün ve on dört gün sürmüş. Dolayısıyla D şıkkı yanlış olacak. Devam edelim. Simonyi went into space earlier than Ansari.
Simonyi Ansari'den daha erken gitmiştir uzaya demiş. Hemen bakalım yıllarımıza. Ansari'nin iki bin altıda, Simonyi'nin ise iki bin yedi ve iki bin dokuzda gittiğini görmekteyiz. Dolayısıyla Ansari daha erken gitmiş olmakta. C şıkkı da yanlış, eledik. Ansari paid more money than Simonyi for her travel into space. Ansari Simonyi'den daha fazla para ödemiştir bu uzay yolculukları için demiş. Hemen bakalım. Simonyi'nin otuz beş milyon ve yirmi beş milyon ödediğini görüyoruz. Ansari'nin ise yirmi milyonda kaldığını. Dolayısıyla yine tam zıttı olacaktı. B şıkkı da yanlış. Eledik. Simonyi's first flight was longer than his second flight. Simonyi'nin ilk uçuşu ikinci uçuşundan daha uzun sürmüştür demiş. Bunu nereden anlayacağız? Günlerinden anlayacağız. İlk yolculukları on beş gün, ikinci yolculukları on dört gün sürmüş Simonyi'nin. Dolayısıyla buradaki yargımız doğru bir yargı olacak. Cevabımız da A şıkkı olacak. There is no information about the boşluğumuz var in the brochure. Broşürde hangi bilgiden bahsedilmemiş, biz bunu bulacağız. Hemen bakalım. Place of camp, kampın yeri. Date of event, etkinliğin tarihi. Activities in camp, kamptaki aktiviteler. Type of event, etkinliğin türü demiş. Bakalım hangisi var burada? D şıkkından başlıyorum. D şıkkında type of event, yani etkinliğin türü demişti. Bir uzay kampı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bir alt kısımda da açıklaması bulunmakta. Çocukları astronot olmak için yirmi yıllığına eğitmektelermiş. Hemen D şıkkını eledik. Activities in camp. Kamptaki aktivitelere bakalım. Burada görsellerimiz mevcut. Bu görsellerin etkinlikler olduğunu anlayabiliyoruz. Build your own rockets. Kendi raketlerinizi inşa edin demiş. Make your own astronaut suit. Kendi astronot kıyafetlerinizi yapın demiş. Are we alone alien life? Biz uzay hayatında, uzaylı hayatında yalnız mıyız diye bir etkinliğimiz de varmış. Dolayısıyla C şıkkına da cevap bulduk. Date of event. Etkinliğin tarihi. July eighth to twelve.
Temmuz sekiz ve on iki arasındaymış. Bunun da cevabını bulduk. B şıkkını eledik. Place of camp, kampın yeri broşürümüzde yer almamakta. Dolayısıyla doğru cevabımız da A şıkkı olmaktadır. Which of the following does not have an answer in the text above? Seçenekteki soruların hangisinin cevabı metinde bulunmaz diye sorulmuş. Hemen bakalım. What is Tito's profession? Tito'nun uzmanlık alanı nedir diye sorulmuş. İlk cümlemizde American Engineer, mühendislik olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. What was his journey like? Onun yolculuğu nasıldı diye sormuş. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yer almamakta. En yakın bilgi ise spent nearly eight days in orbit. sekiz gün kadar uzayda geçirmiş, yörüngede geçirmiş. Belki bu bizim cevabımız olabilir ama net bir cevap olmayacaktır. Şimdi diğer şıkları okuyup netliklerine bakalım ve kıyaslayalım. How long did his journey last? Onun yolculuğu, seyahati ne kadar sürdü demiş. Burada sekiz gün olduğunu daha yeni söylemiştik. Dolayısıyla cevabımızı daha net bir şekilde bulduk. How much did he pay for the trip? Bu seyahat için ne kadar ödedi demiş. Hemen bakıyoruz. He paid two hundred million. iki yüz milyon dolar ödemiş bu seyahat için Tito. Dolayısıyla D şıkkına da cevap bulduk. Fakat dediğimiz gibi B şıkkında net bir cevabımız yok. Cevabımız B seçeneği. Which of the following is correct according to the text above? Yukarıdaki metne göre seçeneklerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Hemen bakalım şıklarımıza. Şıklarımızda TÜBİTAK developed the second observation satellite in Northern Norway. Norveç'in kuzeyinde ikinci uyduyu geliştirdi demiş TÜBİTAK için. Fakat baktığımızda Northern Norway yazısını burada görmekteyiz. Burada ise the first signal from Rasat was received at nine forty-four A M. Alınan ilk sinyal, Rasat'tan alınan ilk sinyalin Kuzey Norveç'te olduğu söylenmiş. Dolayısıyla A şıkkı yanlış olacak. TÜBİTAK designed Rasat on the seventeenth of August in Ankara. Ağustos'un on yedisinde Ankara'da tasarlanmış Rasat. Hemen bakalım bu böyle mi?
On August seventeenth, two thousand eleven. on yedi Ağustos iki bin on bir'de ne olmuş bakalım. Launched at eight point twelve A M. sekiz on ikide ateşlenmiş. Dolayısıyla tasarlanma kısmı burada olmamış. Bu zamanda olmamış. Sildik. The first observation satellite of Turkey was Bilsat. Türkiye'nin ilk uydusu Bilsat'tı demiş. Hemen bakalım. Burada Rasat'ın ikinci uydusu olduğu söylenmiş Türkiye için. Hemen baktığımızda bir sonraki cümlemizde Institute designed and developed it after the Bilsat of TÜBİTAK Uzay in Turkey. Burada Bilsat'ın yapımından sonra tasarlandığı söylenmiş, araştırıldığı söylenmiş. Dolayısıyla Bilsat'ın ilk uydu olduğunu söyleyebiliriz. Bu bizim için doğru bir cevap olabilir. D şıkkına bakalım. TÜBİTAK received the first signal from Rasat in Turkey. TÜBİTAK, Rasat'tan ilk sinyali Türkiye'den almıştır. Türkiye'de almıştır. Fakat bunu ilk şıkkımızda da söylemiştik. Kuzey Norveç'te aldığını. Bu nedenle D şıkkını eledik. Bizim için doğru cevap ise C şıkkı olarak karşımıza çıktı. Which of the following is related to the text above? Seçeneklerin hangisi, cümlelerin hangisi yukarıdaki metinle ilişkilidir diye sorulmuş. Metinde Hello, I am Neptune. I am the eighth planet from the sun. One year on me is very long. I complete a tour around the sun in one hundred sixty-five years. My atmosphere is mostly made of methane gas, and this gas makes me look blue. Hemen aşağıdaki cümlelerimize bakalım. Temperature of Neptune. Neptün'ün sıcaklığından bahsedilmemiş. Color of Neptune. Bundan bahsedildiğini görmekteyiz. This gas makes me look blue. Bu gaz beni mavi göstermekte demiş. İkiyi yuvarlak içine aldık. The satellite of Neptune. Neptün'ün uydusu hakkında konuşulmamış. Dolayısıyla üçü de eledik. Orbital period of Neptune. Neptün'ün yörünge süresi hakkında konuşulmuş mu? Burada yüz altmış beş yılda Güneş etrafındaki turunu tamamladığını söylemiş Neptün. Dolayısıyla dördü de doğru olarak aldık, ilişkili olarak aldık. iki ve dört cevabımız olacaktır.
Which of the following does not complete the dialogue above? Seçeneklerden hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlamaz diye sorulmuş. Hemen cevaplarımıza bakalım. There are eight planets and one hundred forty satellites in it. İçinde sekiz gezegen ve yüz kırk uydu vardır demiş. Dolayısıyla burada Nick güneş sistemi ile ilgili bir soru sormuş olabilir. Hemen bakıyoruz. What do you know about the solar system? Güneş sistemi hakkında ne biliyorsun diye sorması uygun olacaktır Nick'in ilk boşlukta. Hemen devam edelim. İkinci sorumuzun cevabı no it isn't'la başlamakta. Hayır değil diyerek başlamış. Dolayısıyla sorumuzun cevabı hayır olacak. Devamında ise it is a planet in the solar system. Güneş sisteminde bir gezegendir demiş. Dolayısıyla dünya ile ilgili yanlış, hayır diyeceğimiz, reddedeceğimiz bir soru sormuş olmalı. A şıkkına bakalım. Is the Earth a star? Dünya bir yıldız mı? Hayır, değil. O güneş sisteminde bir gezegen dedik ve Nick'in sorusunu bulduk. Hemen son cevabımıza bakalım. It is the moon. O aydır demiş. Dolayısıyla burada dünyanın uydusuyla ilgili bir soru gelmiş olmalı. B şıkkına bakıyorum. What is the satellite of the Earth? Dünyanın uydusu nedir? Aydır demiş ve doğru bilmiş Amy. B şıkkını eledik. D şıkkına bakıyorum. D şıkkında is the sun a planet or a star? Güneş bir gezegen mi yoksa bir yıldız mı diye sormuş olamaz. Çünkü buna hiç cevap vermedi Amy. Doğru cevabımız D şıkkı. In the conversation above there is no information about. Yukarıdaki konuşmada hangisi hakkında bilgi yoktur diye sorulmuş. Biz de bu boşluğu bulacağız. Hemen D şıkkından başlıyorum. Satellites of Pluto. Plüton'un uyduları hakkında bilgimiz var mı yok mu? Buna bakalım. Paul'un konuşmasına baktığımızda Charon, Nix, Hydra, Kerberos and Styx are Pluto's moons. Plüton'un uydularının isimlerini saymış. Dolayısıyla D şıkkını, bilgilerini bulabildik. Diameter of Saturn. Satürn'ün çapını sormuşlar. Hemen bakalım. Satürn, burada Alice'in açıklaması var. Saturn is the second largest planet in the solar system. Güneş sistemindeki en büyük ikinci gezegenmiş. It is one hundred twenty point five hundred thirty-six kilometers. Çapının yüz yirmi bin beş yüz otuz altı kilometre olduğunu söylemiş. Dolayısıyla C şıkkında bulduk. Distance of Earth from the Sun. Dünyanın güneşe olan uzaklığı nedir? Buna bakalım. Ellie, the sun is about one hundred fifty million kilometers away from Earth. Güneş dünyadan yüz elli milyon kilometre uzakta demiş Ellie. Dolayısıyla burada uzaklığı bulmuş bulunmaktayız. The average temperature of Mars. Mars'ın ortalama sıcaklığı hakkında konuşulmamış. Hemen Jack'e bakalım. Burada Güneşin etrafında altı yüz seksen yedi günde bu turunu bitirdiğinden bahsetmiş. Dolayısıyla ortalama sıcaklığı görememekteyim herhangi bir konuşmada. Doğru cevabımız A şıkkı. Which of the following does not have an answer in the text? Seçenekteki soruların hangisinin cevabı metinde bulunmaz diye sorulmuş. Hemen bakalım. Who was the first human to step on the moon? Ay'a ilk basan insan kimdir demiş. Hemen bakalım. First Armstrong, then Aldrin stepped on the surface and walked there. Burada cevabımızı Armstrong olarak verebiliriz. Devam edelim. What did Neil Armstrong do on the surface of the moon? Neil Armstrong ayın yüzeyinde ne yaptı diye sormuş. Burada cevabımız çok net bir şekilde belli. They spent about two and a half hours on the moon surface and collect some samples. Bazı örnekler toplamış aydan. Dolayısıyla B şıkkını da eleyebiliriz. What time did the space flight start? Uzay uçuşu saat kaçta başladı demiş. Burada Armstrong, Buzz Aldrin, Michael Collins started the voyage at half past one. Bir buçukta başladığını söyleyebiliriz. C şıkkını da eledik. How did the astronauts feel on the moon? Astronotlar ayda nasıl hissetti diye sormuş. Fakat bunun cevabını herhangi bir şekilde metinde bulamıyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. When did the astronauts landed on the moon? Astronotlar Ay'a ne zaman ulaştı diye bir sorumuz var. Hemen bakalım. İlk cümlemizde Apollo on birin on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda NASA tarafından ateşlendiğini görmekteyiz. Fakat bu cevap, yani on altı Temmuz cevabı bizim için doğru olmayacaktır. Dikkat edelim.
The voyage lasts eight days. Burası bizim için önemli. Bu ateşlenmeden sonra Ay'a ulaşmak sekiz gün kadar sürmüş. Dolayısıyla bizim oraya ulaşımımız, yani Ay'a ilk ayak basışımız yirmi dördünde olmuştur. Biz de cevabımızı C olarak alabiliriz. on altı Temmuz'dan sekiz gün sonraki günde Ay'a ayak bastık.